Milli Düşünce Merkezi'nden herkese merhaba. Bir önceki programımızda da söylediğimiz gibi sığınmacılar konusunda, sözde sığınmacılar, özde misafirler konusunda yayınlar yapmaya devam edeceğiz. İlk programımızda onların hukuki durumlarıyla ilgili konuştuk. Bu bizim için birçok konunun aslında temelini oluşturacak. Çözüm yollarımız çünkü bunun üzerine bina edecek. Bu videomuzu, yani ilk videomuzu eğer izlemediyseniz ekranın sağ üst köşesindeki butona tıklayarak ilk bölümü lütfen izleyin. Burada ise şunu konuşalım. Abla, ilk önce şeyi belirledik. Sığınmacıların statüsünü belirledik. Ne söylememiz gerektiğini artık biliyoruz. Peki biz bunu bildik ama üst katman olarak nasıl devam edeceğiz buna? Yani bunu halka ulaştırma konusunda yeterli miyiz? Bunun için ne gibi çalışmalar yapılıyor? Siz bu, bu konuyla ilgili S platformu Kuşağı diye bir platform kurdunuz. Burada çalışmalar yapıyorsunuz. Bu çalışmaları ve halkın e, sığınmacı, sözde sığınmacılarla ilgili gündemi nasıl takip edebileceğini bize bir anlatır mısın? Yani nasıl, hangi kaynakları aslında takip etmek bizim için daha sağlıklı bilgilere ulaşmak için iyidir?
Tabii. Şimdi öncelikle S Kuşağı platformun nedir? E, niçin kurduk? Oradan başlayayım. S Kuşağı platformu, herkes bir X, Y, Z kuşağından bahsediyor. Ama Türkiye'nin bir gerçeği de var. Sığınmacılar kuşağı. Bu sığınmacılar kuşağı dediğimiz zaman bunu sadece Suriyeli e, çocuklar üzerinden algılamamak lazım. Suriyeli göçünün çok ciddi şekilde etkilediği Türk çocukları da var. Onlar da sığınmacıların mağduru. Yani sığınmacılar kuşağı derken hem Suriyeli çocuk ve gençler hem de Türk çocuk ve gençleri ifade eden bir S kuşağı ismini verelim dedik. Buradan yola çıktık ve S kuşağı platformunu kurduk. S kuşağı platformu niçin kuruldu? Bu alanda bireyler olarak hepimiz gayret gösteriyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin birliğini, bekasını düşünen, ebediliğinin korunmasını, ebedi olarak devam etmesini arzu eden ve biraz da dünya gündemini, siyaseti takip eden bireyler bir şeyler yapma ihtiyacı hissediyor. Çünkü Suriyeli göçü dediğimiz zaman aslında dünyada baktığımız zaman bunu şöyle de adlandırıyoruz. İkinci kavimler göçü. İlk kavimler göçü dünyada birçok ülkenin yıkılmasına, sınırların değişmesine sebep olmuştu. Ama Türkiye'nin yaşadığının da bir kavimler göçünden hiçbir farkı yok. Dünyanın hiçbir yerinde üç milyonluk, beş milyonluk, altı milyonluk, bir milyonluk blok nüfus hareketleri olmaz. Yani şöyle, blok nüfus hareketleri yoktur derken ne demek istiyorum? Bir ülkeye üç milyon, beş milyon, bir milyon kişilik aynı topluluktan insanlar alınmaz.
Alınıp bunlar sürekli halde yaşatılmaz. İşte savaş durumlarında elbette ama bunlar için güvenli bölgeler vardır, kamplar vardır, sınırda otonom bölgeler oluşturulur. O savaş süresince savaşın şiddeti, dozajı düştüğü zaman, kısmen güvenlik sağlandığı zaman o insanlar gönderilir. Ama blok olarak alıp üç milyon, beş milyon, iki milyon insanı alıp ülkenin bütün satı mahalline yayan bir örnek yok. Türkiye hariç. E, iki bin on birden beri biz bunu yaşıyoruz. Yani bir topluluğun içine resmi rakamda dört yıldır her ne hikmetse hiç artmıyor ama yılda yüz bin, en az yüz bin kayıtlı Suriyeli bebek doğuyor. Resmi rakamda üç milyon altı yüz bine dört yıldır sabitlendi. Ama biz biliyoruz ki resmi olmayan rakamlarla en az beş buçuk milyon Suriyeli Türkiye'de ikamet ediyor. Ve bu Suriyelilerin seksen bir ilin seksen birine de dağıtılmış vaziyette. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından kayıt yapılmış. Yani Sinop'ta da var, Edirne'de de kayıtlı, Bayburt'ta da kayıtlı, Kars'ta da kayıtlı, Hakkari'de de kayıtlı. Sınır bölgeleriyle sınırlı bir sorun değil. Bu blok nüfus hareketleri ister istemez insanları düşünmeye ve tepki vermeye zorluyor. Çünkü Türkiye çok ciddi bir şekilde demografik olarak hem saldırı altında hem de demografik olarak dizayn ediliyor. Biz bununla ilgili buna kafa yoran bireyler hep belli kaynaklardan beslenmek zorunda kalıyordu ve o kaynakları bir süre sonra baktığımız zaman çok büyük bir kısmının özellikle Almanya menşeili ya da Batı tarafından fonlanan akademik yapılar ya da dernekler ya da vakıflar olduğunu görmeye başladık. Ve belli bir süre sonra konuyu takip eden insanlar, yani göç meselesi üzerine biraz çalışma yapmak isteyen insanlar ciddi bir algı yönetimi olduğunu fark etmeye başladı ve biz de bunu fark ettik. Meselenin çözümsüz olduğuna inandırıldık. Suriyelilerin Türkiye'den artık geri gitmelerinin mümkün olmadığına inandırılmak istendik. Ama bunun böyle olmadığını biz de bu sahada çalışma yapınca fark edince bir şeyler yapmamız gerektiğine karar verdik. Yani bize dayatılanı kabul etmiyoruz, algımızın yönetilmesini kabul etmiyoruz. Hayır, bu böyle değil diyoruz. Biz de gerçek sahadan birebir verimizi kendimiz topluyor, kendimiz bu meselenin nasıl çözüleceğini ortaya koyuyoruz. İşte bununla ilgili ilk etapta on yedi maddelik bir çözüm önerisi ortaya kurduk. S Kuşağı platformunu İlay Aksoy, Deniz Büstani, Zafer Şimşek ve ben kurdum. Hiçbir yerden fonlanmıyoruz. Hiçbir siyasi partiyle bağımız yok.
Hiçbir kişi, kurum, kuruluş, onlarla bağımız yok. Tamamen dört gönüllü birey kendi inisiyatifimizle bir platform oluşturduk. Amacımız da Türk milletine sadece sahadan veri vermek değil, meselenin çözümü noktasında öneriler getirmek, çözüm yollarını göstermek ve bu çözüm yollarını demokratik ve hukuk dairesi içerisinde, hukuk sistemi içerisinde çözme yollarını göstermek, çözümü üret, beraber üretmeyi sağlamak için yola çıktık. Bununla ilgili ilk olarak on yedi maddelik bir çözüm önerisi paylaştık kamuoyuyla. Bu Türkiye'de bir ilktir diyebilirim. Yani kamuoyuna yönelik Suriyeli sığınmacılar meselesi nasıl çözüme kavuşturulabilir? Bununla ilgili bir on yedi maddelik çözüm önerisi ortaya koyduk ve bu kamuoyunda ciddi de bir ilgi gördü. Bir insanlar bunu sahiplendi. Bu mesele üzerine yaşadıklarını anlatmaya, daha çok konuşmaya, daha çok veri vermeye başladı. Böyle olunca biz de düşündük, dedik ki hep böyle işte birkaç akademisyen var, birkaç bu konuda çalışma yapan enstitü var. Bunların verileriyle hareket etmek istiyoruz. Neden kendi verimizi kendimiz toplamıyoruz? Sevgili İlay Aksoy ve Deniz Büstani, buradan selam da yollamış olayım onlara. Ee, ben sağlık gerekçesiyle malum biliyorsunuz katılamadım. Onlar yedi gün yedi il gezi yaptılar. Nereye gezdiler? Adana, Mersin, Hatay, Kilis, Şanlıurfa, Gaziantep, Kahramanmaraş. Burada gittiler. Çünkü buraların seçilme sebebi özeldi. Suriyeli nüfusun en çok olduğu yerler buralar. Gittiler sahada birebir partililerle, vatandaşlarla, sivil toplum kuruluşlarıyla, sanayiciyle, esnafla, sokaktaki insanla birebir konuştular, birebir söyleşi yaptılar. Onların dertlerini dinlediler. Onların ne tür çözümler önerdiğini, ne tür çözümler beklediğini, ne tür sorunlar yaşadığını sahadan birebir tespit ettik. Ve bunları peyderpey kamuoyuyla paylaşmaya başladık. Kamuoyu bunu inanılmaz bir şekilde sahiplendi. Yani biz bile şuna inanamadık. Ya dört kişi çıktık yola ama bu kadar çok etkileyebileceğimizi ülkeyi inanamamıştık. Hala da inanamıyoruz. Ama bu bize şunu gösterdi. İnsanlar yeter ki kendilerinin sesini duyuracağı bir platform bulsun. Kendilerinin sesini yansıtan birilerini bulsun. İnanılmaz şekilde sahiplendiler. Çünkü halk göç sorunuyla bir başına bırakılmış.
Evet.
Sokakta halk kaderine terk edilmiş durumda. Yani göç dediğimiz zaman ne, ne sorunu var? Hani aa, böyle önemsemiyoruz ama insanlar artık işsiz kalmaya başladı. İnsanlar evsiz kalmaya başladı. İnsanlar sokaklardan çekilmek zorunda kalmaya başladı. Parklarını kullanamaz hale gelmeye başladı. Otobüste, minibüste E, toplu taşıma kullanamaz hale geldi. E, görüyoruz yani artık videolarda. İşte S Kuşağı platformu bu noktada manipülasyon yapmadan, algı yönetmeden, Türk milletinin menfaati kadar Türkiye'de misafir olarak bulunan Suriyeli sığınmacıların da ülkelerine huzur ve sükûn içinde geri dönmesi için çalışmalar üreten, çalışmalar yapan, inisiyatif almış bir oluşum. İnşallah Türk milletine bu noktada, bu meseleden kurtulması noktasında bir çözüm bulmasında etkimiz olmasını arzu ediyoruz. Bütün çalışmamız, çabamız bu yönde.
Peki abla, bu S Kuşağı platformunda yaptığınız çalışmalara insanlar nasıl ulaşabilir? Onlara bir yol gösterebilir misin? Hangi kanalları takip etmeliler? Hangi hesapları takip etmeliler? Onlarla ilgili bize bilgi verebilir misin?
Tabii. E, bu S Kuşağı platformunun ana temsilcisi olarak İlay Aksoy'u seçtik ve İlay Aksoy'un YouTube kanalı üzerinden e, daha çok verilerimizi paylaşıyoruz. Saha araştırmalarımızı, işte uzman konuklarımız ya da kamuoyunda algısı yönetilen mevzuların farklı yönlerini onun YouTube kanalında Kervan Yolda Dizilmez adlı programda yayınlıyoruz. Sosyal medyada S Kuşağı platformu olarak varız. Yakın zamanda sitemizde tasarlanma aşamasında, çünkü yeni bir platformuz. Sitemizde e, hazır hale geldiği zaman bütün çalışmalarımızı oradan detaylı bir şekilde takip edebilecekler.
Bir de abla senin şeyin var, Aykırı'da yazdığın yazılar var. Onları da hepsinin aşağıya açıklama kısmına bağlantılarını da koyarız. E, izleyicilerimiz oradan takip edebilirler. Şimdi S Kuşağı platformuyla ilgili tanıtımı yaptık. Sizin burayı kurmaktaki amacınızı anlattık. İnsanlar buradan ne beklemeli? Nasıl?
Ha şey S Kuşağı platformu ile ilgili şunu da eklemeliyim ama dur, unutmadan onu.
Tabii.
Türkiye'de çok ciddi bir şekilde kimliksiz ve aidiyetsiz yaklaşık iki milyonluk bir nüfus var. Suriyeli on sekiz yaş altında genç ve çocuk kitlesi var. Bunlar ne Türkiye'ye ne de Türk kültürüne ait hissediyorlar kendilerini, ne Suriye'ye ne de Suriye kültürüne ait hissediyorlar. Arafta kalmış bir kitle ve bu kitle her türlü istismara, her türlü olumsuz yapılara çok açık bir kitle. O yüzden bu kitleye herkesin çok dikkatli yaklaşması, önem vermesi ve bu kitleyi dikkate alarak çözüm yollarını düşünmesi, çözüm üretmesi gerekiyor. Bu Türkiye için ciddi bir güvenlik meselesi.
Evet. Ablam çok teşekkür ederiz. Verdiğin bilgiler bizim için çok önemli. Ben de açıkçası o kaynaklardan çok faydalanıyorum. İzleyicilerimiz de illaki oradan istifade edecektir. Bu programımızı burada kapatalım.
Onur, kapatmadan evvel bir şey daha eklemek istiyorum. Bu göç meselesi konusunda Millî Düşünce Merkezi her zaman bana destek oldu. Her zaman bütün imkanlarını ardına kadar kullanmama izin verdi. Bu meselenin çözümü noktasında da Millî Düşünce Merkezi'nin önemli katkıları olacak, olmaya da devam edecek. Bana bu imkanı verdikleri için kendimi anlatma, ifade etme, göç konusunda sesimizi duyurabilme fırsatı tanıdığı için tekrar sevgili aileme teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Paylaşmayı ve daha geniş kitlelere ulaştırabilmek için bizden bahsetmeyi unutmayın.